Bakalım balık fiyatları nasıl olmuş.
Bence düşmüş.
Hayır ya. Balık fiyatları düşer mi ya? Şimdi Mercan Adası'ndan herkese günaydın. Gene balık haline geldik. Hasan abimle güvenlik görevlisi. <laughs> Bugün balık fiyatlarına bakacağız. Şirkete balık alacağız. Sağ olsun patronlarımız bizi levreklerle besliyor. Levreğe zam gelmiş bu arada. Levrek 1400 liradan 1650 liraya çıkmış. O da bize olan fiyat diyor. Neyse bakalım. <laughs> Herkes ünlü olma peşinde. Tırsi. Tırsi bu. Böyle. Anılcım bak tırsi bu. Bunun daha büyüğü yok. En büyük tırsiler bu kadar oluyor. Ha böyle cop gibi tırsi mi olur?
Barbunları gördün mü?
Ha?
Barbunları gördün mü?
Nerede? Gördüm de. Kim ilgileniyor onlarla?
Mercan'a bak. Ne yazıyor?
Ne kadar yazıyor?
Bilmiyorum ki.
Ne kadar yazıyorsun abi bunları?
Hangisi abi?
Buna.
Abi o 2000 lira, 2300 2000 lira burası.
Ya güzel var bunlar. Altı da iyi. Altı da büyük. Altı da büyük. He? 2000 liraya burada 3 kilo falan vardır. Musa abiye söyleyelim bunu ya.
Çok güzel bak. Ne abi?
Şeyden ama telefonumu almadım ben. Telefonumu gidip alayım.
Ver anahtarı.
Dönüşte söyleyelim.
İstersen ver anahtarı.
Bunlar durur burada. Ha?
Çok güzel.
Ya bu barbun güzel. Tamam. Bir şey demiyorum. Güzel barbun. Ha?
Telefonu alayım, anahtarı ver.
Ha. Nerede biliyor musun? Üst rafta. Çantayı al gel. Çanta var. Çantayla bir al.
Telefon onun içinde mi?
Telefon onun içinde. Ha. Barbunların kilosu şeyde metroda 800 lira falan. 800 liralık barbun burada şimdi ne kadara geliyor? 3 kilo olsa 700 lira çok ya.
200 lira istediler, vermedim sana oldu.
Metroda da 800 lira zaten. Hani 2100 lira desen 3 kilo gelse 3 kilodan fazla gelir de 600 lira falan burada şu an. Lidaki. Bizim lidakilerden. Ha. Tırsi bu. Tırsi değil mi bu? Bak tırsi bu işte kardeşim. Hamsi kilosu şeyin kasası ne kadar?
1500.
Oh maşallah ne olmuş ya. Balık fiyatlarına bak. Fırtına var tabi. Ortalık buz.
Çok tırsı çıkmış. 1500 lira. 600 liraya aldığımız şeye bak ya.
Buyur abi.
Hayırlı işler. Bereket versin.
20 kilo 500. Vallahi bile balığa bak 500 lira. 500 lira.
Sardalya 500.
Şeftali yolunu siktim şeftali 500 lira balığa bak. Cam gibi balık 500 lira. 500 lira.
Sardalya güzel. 500 ucuz.
500 lira balığa bak balığa. Ya geziyorsun da yerli balık alsana 500 lira da işte. Kaç tane istiyorsun çanaş? 500 lira balığa bak. 500 lira balığa bak hey!
Evet.
Antalya. 500 lira.
Şeye bakınca 500 lira sardalya için iyi. Bir sardalya ucuz ya. Tırsıyı bile sormadım. Gerçi tırsı ne kadar bilmiyorum da.
Abi hoş geldin. Hangi kanal?
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
YouTube kanalı.
Mercan Adası.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Sardalya süper.
Sardalya güzel.
O da erken geldi.
Ya bakıyorum abi. Ne kadar kasası bunların? 500. 500 lira çok iyi. İstavrit değil mi bunlar?
Gel baba buraya gel.
Sardalya yiyeceğine istavrit ye. En güzeli. <laughs> İstavrit daha iyi. Abi. Hasan abi. Ben hesap...
Ben de seni arıyorum, neredesin?
Ben seni buluyorum. Şey diyeceğim. Metroda barbun 800 lira. O barbunlar 800 lira. Şimdi burada ne kadar?
Kilosu.
3,5 kilo gelse o 3,5 kilodan fazla gelmez. 4 kilo gelmez o.
4 gelse 2000 lira değil mi?
Yani 500'e gelir.
500'e gelir.
Musa abiye söyleme değer mi diye söylüyorum. Bir bakalım gel şeylere, içeriye de bakalım.
O harbiden çok güzel.
Barbun güzel. O ötekiler açık renklilerdense bu koyu renkler daha güzel oluyor.
Değil mi? O çok güzel. O kasa güzel. Çok güzel.
Açık renkler biraz daha ucuz oluyor hatta piyasasında.
Hem iri hem güzel yani.
Ama 4 kilo gelmez o ya.
Ya 4 gelse 500 bak.
O kasalar, küçük kasalar 3,5 kilo falan geliyor ya. Biz onu daha önce de aldık. 4 kilo gelir diye aldık.
3 gelse 750 lira.
Çok işte. Metroda da 800 lira zaten.
750 gelmiyor ki.
Metroda da 880 lira falan galiba ya.
Bilal abi 3 gelse 750 gelmiyor.
Oo, levreklere bak. Al sana levrek. 10 kilogram diyor bak.
Onlar deniz balığı bile.
Deniz evet. Ne kadar bunun kasası?
2,5 milyar.
2500 lira. Yani kilosu 250 liraya geliyor. 10 kiloymuş. Yılan balıklarına bak. Aa bu ne abi? Havyarlı mı bu? Bu kadar büyük. Göbeğe baksana.
Bu ne bunun mu?
Şu bölüm var ya, baksana. Bak ötek şuna bak. Bu farklı yani. Levrek. Ama dana gibi. <laughs> Baksana şuna. Bunlar neymiş?
Bunlar akya mı abi? Akya mı bunlar?
Çıplak.
Ne oluyor bu?
Çıplak. Liça. Çatal kuyruk.
Ha liça, liça, liça. Evet, bizim bildiğimiz liça.
3 tane isim var onun.
Evet. Çıplak da diyorlarmış ha.
Çıplak, liça, çatal kuyruk.
Çatal kuyruk, evet. Çatal kuyruk da diyorlar, evet. Bunu küçüklerine çatal kuyruk diyorlar. Oo, bunlar fena donmuş. Ne bunlar?
Palamut.
Palamut bu sene hiç bulmadık ya, göremedik ya.
Karadeniz palamut.
Vallahi donuk ama bu sene hiç görmedik ya. Granyoz var şurada. He?
300 lira tanesi. Bak orada var.
Var ya. Granyozlara bak. Granyoz. Bak levrek alacaksan böyle şey, böyle levrek alacaksın abi. O ötekiler bu daha iyi. Bunlar kötü. Bunlar şey, bunlar şey, deniz levreği bu. Şey deniz diyorum. Havuz levreği bu. Bak bunda sayılı görüyor musun? Bu da aynı şekilde. Bu bak şurası çok aşırı parlaksa, tamam, sırtının burası da açık renkse bil ki havuz. Yetiştirme. Bak ötekine bakalım. Bak şu mesela. Koyu, daha koyu bu taraf. Öteki böyle şey gibi, süt gibi duruyor. Bu daha böyle piyas şeyde gibi duruyor. 250 lira.
Hafta
250 lira oysa şey, bunların kilosu ne kadar abi?
Satıldı o.
Satıldı mı? Tam av için
Yabani kalamut.
yabani ama tam avlık.
150 lira kilosu gidiyor.
Kaç?
150.
150. İyiymiş. Satılmış.
Mürekkep balığı değil mi?
Nasıl?
Mürekkep balığı değil mi? Mürekkep balığı diyor.
Ya mürekkep balığı başka isimleri de var ama şey kalamar işte, küçük baby kalamar diyorlar. Oo şunlara bak. Şunların var ya lezzetini ben düşünemiyorum.
Bunlar çok güzel.
Bak kasa nasıl tepeleme. Bunun kilosu 350 lira, 500 liradan aşağı değildir. Hayırlı işler. Bu şunların ne kadar kasası?
Abi kiloyla onlar 300 lira satıyor, 250 lira kilosu piyasa.
250. Vallahi ben bir kilo alayım bundan ya. Vallahi alayım ya. Alayım bir şey yapayım. Musa abiye bunu gösterelim aslında. Vallahi bak. Kilosu 250 lira çok iyi ya.
Öyle mi bu?
Vallahi çok iyi. Musa abi açar mı ki telefonunu?
Hayır ya o şeyi göster.
Dur bak. Ha?
O şeyi göster.
Gel amcaya da bakalım. Bizim orası garanti zaten, oraya bakarız. Evet, hale 9'da geldi mi böyle. Meftayı sarıyorlar. <laughs> Şey mi bu? Orkinos mu?
Aynen abi.
Belli ediyor kendini. <laughs> Kolay gelsin. Bunlar tam balığa gitmelik yani. Yemelik de olur da. Ama bunlar daha çok balıklık ya. Donmuş, çözülmüş. Yani bunlar işte çiftlik abi.
Bunlar deniz mi? Çiftlik mi?
Tipsiz, yamuk. Şey böyle şekilsiz, şemalsiz. Burada yok abi. Bunlar hepsi şey, deniz dese bile inanma bunlara. Bak bak nasıl bembeyaz, görüyor musun? Gıcır gıcır.
Şurada bir balık var. Kasa, ufak kasa ama envai çeşit balık var.
Musa abi şeyi soruyor. Bana levrek al diyor. Levrek mi?
Bak balıklar var. Acayip acayip balıklar var. Ya bak ya. Bak şu ufak kafa. Baksana ya. Bak.
Neyi diyorsun?
Baksana değişik değişik balıklar.
Ha, şu domuz balığı, şu adabeyi, bu kırlangıç, bu fener balığı, şu dil balığı, şu mercan, bayağı var karışık. Barbun var şurada. Ya adam demek ki küçük av yapmış. Biliyorum, baktım. Teşekkür ederim.
Açtı mı telefon?
Kasasını sor diyor. Kardeş levrek almıyoruz bugün ya. Ya daha doğrusu şirkette alıyoruz. Alo. Abi bunun bir kasası kaç kilo geliyor bir bakabilir miyim? 4 kiloymuş abi. Alayım değil mi? Bir kasa alayım. Bir kasa alıyorum abi bunu. Ben tamam. Ne yapıyor? 4 kilo 1000 lira mı yani? Aynen abi. 1000 liraymış abi. Vallahi benim gözüme çarpan bunlar var abi. Bunlar lezzetlidir yani. Şey istiyor musun? Deniz levreği istiyorsan bir kasa alırım sana. Ya kasayla veriyorum onu. Ya dükkana zaten 4 kasa alacağım. Sen ekstra istiyor musun diyorum. Tamam. Sen almıyorsun. Dükkana 4 kasa. Yok. Deniz almayacağım. Dükkana normal şey planladık onu. 160 ya 1650 lira olmuş kasası. Ha sizin tarafa da ha ne alayım? Tamam bir tane deniz alayım oraya. Tamam. Tamam abi. Bir bundan alıyorum, bir de deniz alıyorum. Çinekop sıfır abi. Lüfer sıfır. Yani ben gelmeden önce telefonda da sordum. Sıfır yani. Şu an yeni dedi şeyden çıktı. Ortalık fırtınadan şeyden çıktı. O yüzden yok diyorlar. Neyden? Neyden abi? Karidesten iki kasa var zaten. Tamam ikisini de alayım. Bak burada bir tane kocaman bir levrek var abi. Bu levrek ne kadar abi? Satılmış ya. Tüh. O komple sizin bütün herkese ağlara yeterdi. Kaç kilo o levrek abi? Kaç kilo bu?
Satıldı abi 6,5.
Kaç? 6,5 kiloymuş. Dev gibi. Şeyden alacağım ya. Şeyden şimdi gidiyorum. Bu neyi alayım? Tamam ikisini de alıyorum. Tamam söylüyorum. Kasasını sor diyor. Kardeş levrek almıyoruz bugün ya.
Kaç parayla bırakıyorsun?
Oo, hoş geldin.
Oo var üçkağıtçı buradaymış. Bizi nasıl kekledin var ya birader var ya. Neye neye? Adnan abi gitti. Adnan abi kaybettik.
Adnan abi öldü.
Ya ne sizin için öldü. Babamdan bir ton laf yedim. Babamın
Ben dedim Adnan abi öldü, nasıl öldü? Ben dedim
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babamın en iyi arkadaşlarından, çocukluk arkadaşından öldü dedin. Adam da aradı baş sağlığına.
yapma be.
Var ya berbat ettin bizi ya. Babam diyor ki ne yapıyorsun oğlum sen diyor.
İlk defa olmuyor ya, bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Neyse. Bizim patronlara levrek alacağım, sana geldim direkt.
Baba bunlar deniz bak.
Tamam bunlar deniz de. Bunlar küçük.
Bunlar küçük. İşte şu porsiyonluk şu var, bir de şu var işte.
Küçük. İşte bizim patronlara o yetmez. 3 kilogram.
Şu iriyi de verelim, 3,5 kilo.
Bana dedi bir kasa al dedi. O yüzden yetmez o.
O iriyi de verelim olmaz mı?
Ne kadardan veriyorsun kilosunu bunları sen?
Şu mu?
He.
Şu balık 500 diyorum sana 450 olur.
450.
O 3,5 kilo üstü 600 lira.
Burada ufak balık var mı daha orkinoz ufak var mı?
Efendim?
Ya onlar şimdi bir tane böyle tabağa istiyorlar o yüzden.
Vardır abi şimdi. Alo.
O bak ahtapota bak.
Hay maşallah.
Yok yok şu an.
Maşallah. Kalamarlara bak.
Oğlum bunu da 660 değil mi? Hayır 550 lira.
Şuradan amcadan alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Git. Hadi gidelim. Şunu. İki kasayı al dedi o şeyleri. İki kasayı alacağız. Ha ikisini de istedi. Abi o karidesleri bana iki kasayı da alıyorum ben. Şimdi arkadaş biraz sonra şey yapacak. Şuradan levrek alacağım. Bu ikisini de yükleyeceğim üstüne. 2000 lira değil mi?
Aynen.
Tamam.
Dökeyim mi onlar sana bir şey içine?
Ne?
Ayrı ayrı mı olsun onlar yoksa bir koli yapalım mı?
Yapabiliyorsan köpük yapsana. Ben de şuradan bir levrek sorayım. Herkes lütfen abone olsun. Beğenmeyi unutmayalım. Bu kadar benden. Şirkete balık aldık. Fiyatlar çok pahalı. Bundan sonra da hep böyle pahalı gidecek her şey herhalde.